Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli ve yakışıklısı Mert Ramazan Demir'in reklam filminden yeni görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz gelecek. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olacaksınız. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor, gelmekte de olacak. Mert Ramazan Demir hayranlarını, Afra Saraçoğlu hayranlarını aşağıdaki kanalıma bekliyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz.